Şimdi birkaç gündür ortalıkta bir dedikodu dönüyor maalesef. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin işte Doğu Türkistanlıları, Uygur kardeşlerimizi Çin'e iade edeceğine dair bir dedikodu var. Muhalefet de bu dedikoduyu böyle körüklüyor. Her zaman olduğu gibi. Ve maalesef Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz tedirgin. Öncelikle şunu çok net bilmenizi isterim. Doğu Türkistan meselesini enine boyuna uzun zamandır araştıran, uzun zamandır uluslararası arenada Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin mağduriyetini duyurmaya çalışan bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Şunu çok net bilin. Recep Tayyip Erdoğan asla bir mazlumu bir zalime teslim etmez. Bu bir. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar tek bir Uygur'u, tek bir Çinliyi bile, tek bir Doğu Türkistanlıyı bile Çin'e teslim etmemiştir. Bunu iddia eden kim varsa yalan söyler. Tek bir vaka var. O da Suriye'de IŞİD dağıldıktan sonra tutuklanan bir bayanın ben Tacikistanlıyım diyerek beyan etmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bayanı Tacikistan'a iade etmesi. Tacikistan'da Uygur olduğu anlaşılması ve Tacikistan'ın maalesef bunu Çin'e teslim etmesi vakası var. Türkiye değil teslim eden, maalesef Tacikistan teslim ediyor. Bunun haricinde hiçbir vaka yok. Tek bir vaka yok. Bunu çok net bilin. Ee, mecliste Çin'le karşılıklı suçlu iade e, anlaşması görüşülecek diye bir dedikodu var. Bu karşılıklı suçlu iade şey bu adli suçlarla alakalı. Adam Çin'de banka soymuş, Türkiye'ye kaçmış, bununla alakalı. Türkiye'de banka soymuş, Çin'e kaçmış, bununla alakalı. Yoksa Uygur olduğu için, Müslüman olduğu için, Doğu Türkistanlı olduğu için takibe uğrayan insanların iadesi söz konusu değil. Böyle bir şey olamaz. Bunu çok net bilin. Bakın ben bu davaya gönül vermişim. Elimi değil başımı taşın altına koymuşum. Böyle bir kardeşiniz olarak şunu size net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek bir Uygur'u Çin'e teslim etsin ki asla öyle bir şey olabileceğine inanmıyorum. Ben bu hükümetin en büyük muhalifi olurum. Öyle bir şey asla olamaz. Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz rahat olsun. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan hiçbir mazlumu hiçbir zalime teslim etmez. Bunu böyle bilin. Muhalefet bu konuda sizi tedirgin ederek oy avcılığı yapma peşinde. Net olarak bunu söyleyebilirim.